Kusura kalma ağam. Bizim oralara barışı getirdik. Senin hesabını sorduk sayılır. Şimdi Zeyno'nun kanının hesabındadır sıra. Gel.
Affedersiniz efendim. Gazetelerinizi getirdim.
Gazetelerimi mi?
Hasan Bey her sabah bütün gazeteleri teker teker okumadan mesaisine başlamazdı. Siz de aynı şeyi yapmak istersiniz diye düşündüm.
Çok iyi düşünmüşsün sekreter hanım.
Ayşe.
Buyur.
Benim adım Ayşe efendim. Sizden önce altı yıl Hasan Bey'in özel asistanlığını yapmıştım. Hasan Bey'in vefatının ertesi günü Gülsüm Hanım nedense işime son vermişti. Geçen hafta gazetelerde sizin tekrar holdingin başına geçtiğinizi gördüm ve artık bir sakıncası olmadığına göre gönül rahatlığıyla yuvama geri dönebilirim diye düşündüm. Ee, sizin için bir sakıncası yoksa tabii. Yoksa hemen başka bir bölüme kendimi aldırtabilirim.
Yok kızım. Yuvana tekrar hoş geldin Ayşe Hanım. Çok iyi ettin de geldin.
Bu arada köyden eşyalarınız geldi. Onları Hasan Bey'in villasına götürmemizi ister misiniz?
Yok. Ben öyle villa milla rahat gelmez bana. Ben gene otelde kalırım. Siz gene otele gönderin.
Hangi otele?
Hangisine mi? Bizim kaç tane otelimiz var Ayşe Hanım?
<laughs> Tam sayıyı ben de bilmiyorum ama siz sayın isterseniz.
Oo. Benim kaldığım bu. Buydu. Tabii tabii buydu.
Anladım efendim. Söylerim, hemen size aynı odayı hazırlarlar.
Sağ olasın.
Asıl siz sağ olun. Hasan Ağa'nın ölümünden sonra burada gerçek bir ağa görmeyeli bayağı bir zaman olmuştu. Size iyi çalışmalar efendim. Telefonun sağ alt düğmesine bastığınızda ben çıkarım.
Sağ ol. Tamam. Sağ ol.
İyi çalışmalar.
Sana gün göstermeden ne Hasan ağamın ne de Zeyno'mun yüzüne bakabilirim Gülsüm. Senden Zeyno'mun intikamını alana kadar burada gözümün önünde duracaksın. Sana baktıkça içimdeki ateş daha da büyüyecek. Seni her gördüğümde, seni öldürmeden önce sana daha çok acı çektirmek için aklıma bir sürü yol gelecek. Dua et Gülsüm. Dua et Allah'ım benden önce alsın canını. Elimden tek kurtuluşun odur çünkü. Elimden tek kurtuluşun odur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.